Biz aslında çalışmalarını daha önce başlattığımız ve Haziran ayında duyurularını açtığımız platformlarda duyurduğumuz veri bilimi staj programı Temmuz ayı itibariyle başvurularını tamamladık. Bu başvuruların değerlendirilmesi sonucunda seçtiğimiz 40 öğrenciyi 13 Temmuz Pazartesi itibariyle burada çalışmalarını başlattık. Bu programla amacımız aslında veri bilimi konusunda ve disiplin arası bir çalışma olan veri bilimi alanında büyük veri, makine öğrenmesi, görüntü, ses işleme ve dağıtık sistemler üzerinde öğrencilerimize tecrübe kazandırmak ve bu anlamda onları kariyer hayatlarına hazırlamak. IntelProbe olarak bu programla birlikte biz aslında ülkemize genç yetenekleri veri bilimi alanında kazandırmak istiyoruz ve bu anlamda da elimizi taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmiyoruz.
Programın faydalı olduğunu çok düşünüyorum. Çünkü 2 aylık bir süreç. Çok böyle derin eğitimler alıyoruz 2 aylık bu süreç içinde. Kuantum bilgisayardan veri bilimine, veri biliminden işte veri analitiğine, ondan sonra bunun hukuksal açıdan değerlendirmesine, işte verinin anlık olarak nasıl analiz edilmesinin gerektiğine kadar böyle ayrıntılı olarak bilgiler aldık. Burada okulda daha çok teorik olarak öğrendiğimiz bilgileri burada aslında pratiğe çok rahat dökebildik.
Konuyu bilip bilmemenizden öte burada tecrübeli insanlardan, sektörü görmüş, sektörde işler yapan, işler yapmaya devam eden insanlardan dersler, bilgiler aldığımız için açıkçası normalde ana alanım yapay zeka, yapay zeka yanında siber güvenlik. Yani bu iki alanı birleştirmeye çalışıyorum. Bu iki alanı birleştirebileceğim bir kariyer hedefim var.
Gayet şu ana kadar verimli geçti. Gerek teorik gerek pratik uygulamalarla verimli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Kariyerimi ilerletmek istediğim için burada profesyonel eğitim almak istedim. Daha çok derin öğrenme ve doğal dil işleme alanlarında.
Veri bilimi ile ilgili bilgiler alıyoruz. Makine öğrenmesi, derin öğrenme ve yapay zeka alanında bilgiler elde ediyoruz. Veriyi işlemek zorlaşıyor. Bu yüzden burada gerçek zamanlı veriyi işleyebilmeyi, karşılayabilmek amaçlanıyor. Faydasını görüyoruz.